Evet, şimdi depremzedenin bulunduğu sıkıştığı noktadan çıkarılabilmesi için kendisine gelinmeden önceki son engel, son beton blok, matkapla, tabii o da ince ince, şunun da altını çizmek lazım. Görüyorsunuz sayın seyirciler, şu ana kadar benim sayabildiğim 80'den fazla küçük darbeyle, yani elindeki matkabı da son derece dikkatli kurtarıyor, arama kurtarma personeli kullanıyor. Evet, aşındırıyor söz konusu betonu, fakat çökmesini engellemek için, depremzedeye bir zarar vermesini engellemek için kısa fasılalarla kullanıyor. Ve o sırada hemen çevresindeki diğer arama kurtarma personeli oradan çıkan molozu, taşı, kumu, toprağı elleriyle temizlemeye çalışıyorlar. Dediğimiz gibi söz konusu personelin de tabii maskeleri var. Çünkü depremlerde yıkım esnasında maalesef can kayıplarının önemli bir kısmı da çıkan tozdan, dumandan ve bunun solunmasından meydana geliyor. Arama kurtarma personelinin ama son derece başarıyla şunu gerçekleştirdiler. Yani ilk sağlık müdahalesini gerçekleştirdiler. Serumun takılması son derece önemli. Her dakika çünkü artık hayati. Serumu ilk daha 15-20 santim çaplı bir delik açtıklarında serumu taktılar. Bunu da canlı yayında aktardık. O serum şimdi depremzedeye ilk hayati müdahaleyi gerçekleştiriyor başarıyla. Fakat tam anlamıyla çıkarılabilmesi, vücut bütünlüğüne herhangi bir zarar gelmeden çıkarılabilmesi için de adeta iğneyle kuyu kazılıyor. Bu hassaslıkta çalışılıyor. Şimdi tabii sayın seyirciler, pek çok ekip var. Ekiplerin uzmanlıkları çok farklı alanda var. Öyle bir koordinasyon var ki, öyle bir dayanışma var ki Madencilerimiz var, itfaiyecilerimiz var, AFAD ekipleri var, uluslararası uzman ekipler var. Bunların hepsinin ayrıca uzman olduğu böylesi afetlerde durumlar var. Ve o yüzden herhangi bir hayat kurtarma operasyonunda bir ekip, 3 kişi, 4 kişi veya da blok olarak herhangi bir kurumun, kuruluşun, uluslararası kuruluşun ekibini görmüyorsunuz. Pek çok unsur kendi uzmanlık alanlarındaki en hayati, en kritik bilgileri aktarmak ve söz konusu depremzedeyi, afetzedeyi hayata bağlamak için aynı anda müdahale ediyor. Görüyorsunuz şu anda da evet çıkıyor sayın seyirciler. Depremzedemiz bir hayat daha böyle kurtuluyor. Evet, 50 yaşlarında, 50-55 yaşlarında bir depremzede 108. saatte işte bu görüntüler eşliğinde hayata dönüyor. Diliyoruz. Tedavisi de son derece başarılı gerçekleşsin ama bilinci yerinde. İyi haber, iletişim kurabiliyor. İlk etapta hayatta kalabilmesi için gerekli olan tüm müdahaleler onun da devrede olduğu böyle birkaç dakika içinde gerçekleşebildi. Hem serum takılması hem maskenin takılması. Evet, termal battaniye de en önemli unsur bu zaten. 5 gün sayın seyirciler. Eksi iklim koşullarının son derece ağır olduğu, gece gündüz sıfırın altında sıcaklıkların yaşandığı çok ağır koşullarda 5 gün 108 saat sonrasında bir vatandaşımız da işte bu görüntüler eşliğinde hayata dönüyor. Yer Hatay. Lider apartmanı enkazından bir depremzede daha kurtarıldı. Arama kurtarma ekiplerinin bu kadar birbirlerinden farklı birimlerden gelen arama kurtarma ekiplerinin bu kadar koordinasyon içinde çalışmaları hakikaten çok takdire şayan, son derece kıymetli. Dediğimiz gibi burada bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan da Adıyaman'da bölgede yaptığı açıklamada binlerce, yüz binlerce personel var şu anda Türkiye'ye, dünyada yardım ediyor demişti. Şimdi o yaşam boşluğuna bakıyoruz. Bir daha odaklandığımıza göre başka bir depremzede daha mı var?
Olabilir. Bir depremzede çıktı. Şu anda görüyorsunuz. Ambulansa alınıyor. İlk müdahalesinin gerçekleştirilmesi sonrasında ambulansla hastaneye sevk edilecek. Diliyoruz hızla, hızla sağlığına tekrar kavuşur. Acil şifalar dileyelim bütün depremzedelere olduğu gibi. Deprem bölgesinde enkazdan çıkarılan son depremzedeye de fakat sayın seyirciler o noktada çalışma devam ediyor. Başka canları da hayata bağlama umudu var mı? Bu sorunun cevabının evet olmasını dileyelim. Hatay'da Lider Apartmanı enkazı. Evet sayın seyirciler, bir kişi daha var anladığımız kadarıyla. Çünkü boyunluk gidiyor. Boyunluğun sevk edildiğini gördük. Bir aydınlatma istenildi. Sağlık personeli orada. Serum hazırlandı. Evet, sanıyorum bir depremzede daha enkazdan çıkarılacak. Bir yandan da beton matkabıyla müdahale için bir başka arama kurtarma personeli kenarda bekliyor. Arkadaşlar biraz daha sesi yükseltebilir miyiz? Çünkü enkaza sesleniyor personel. Sayın seyirciler, bir serum daha. Evet, iyi haber, iyi haber. İyi haber. Dakikalar önce Hatay'da Lider Apartmanı enkazından bir depremzedenin çıkarıldığı noktada açılan yaşam boşluğunda ki canlı yayında dakika dakika biz de şahit olduk o mücadeleye, o yaşam savaşına. Küçük bir madeni para büyüklüğündeydi öncelikle beton mikserinin ilk darbeyi vurduğu yer yavaş yavaş genişledi. Bir depremzedeyi gördük ve depremzedenin içinden çıkarılabileceği büyüklükte bir boşluk oluşturuldu. İlk depremzede serum bağlanması sonrasında hastaneye kaldırıldı. Bir depremzede daha geliyor. Şu anda sanıyorum ilk etapta hızlıca serum bağlanıyor. Hayati önemli, artık her saniye önemli.
Hatay en büyük yıkımın gerçekleştiği illerden biri. Lider Apartmanı daha önce, altını çizelim, yine bu bölgedeki bir başka binadan da, Hamdi Bey Apartmanı'ndan da bir depremzede yaklaşık yarım saat önce çıkarıldı, kurtarıldı. Sonra hemen bu noktaya yoğunlaşıldı. Bu da yine Hatay'da Lider Apartmanı enkazı. Evet, tekrar battaniye için anons yapılıyor. Battaniye geldi. Demin de az önce de birkaç dakika önce de bir erkek depremzedenin kurtarılması öncesinde aynı döngüyü takip ettik. Serum geldi, battaniyeler geldi.
Verelim altına. Abi demir ayarını acıtmasın bak. Yavaş.
Evet, bir kadın depremzede. Evet, çok şükür bilinci yerinde, boyunluk takılmış, kendisini ifade edebiliyor. Refleksleri yerinde, hatta boyunluğu kendisi, evet, kendisi yönlendirmek istedi. Anladığımız kadarıyla bir çift kurtarıldı. Bir erkek depremzede, sonrasında bir kadın depremzede de 108. saatte, 108. saatte işte bu görüntüler eşliğinde kurtarılıyor. Hemen termal battaniye getirildi. Hızlıca gördük sayın seyirciler, birkaç dakika içinde o kadar net, o kadar hızlı, seri, o kadar ehil müdahale ki söz konusu yaşam boşluğu hızlıca genişletip birkaç ekibin birlikte koordinasyon içinde serumu bağlaması, maske müdahalesi.